Evet arkadaşlar, bugün de benim bir tane arkadaşımla maç atacağız. Evet. Size hemen şöyle takım, ben Muhammed Salah aldım burada. Siz ne aldınız? Bana söyleyin. Bakın onun takımı da böyle. Arkadaşımın ismi de Efe. Şimdi onunla maç atacağız. Siz hangi oyuncuyu aldıysanız bana yorumlara yazın. Hangi o Muhammed Salah mı, Ronaldo mu ya da Hakimi mi? Hangisini aldıysanız yorumlara yazın. Ama sağ bekiniz eksikse Hakimi'yi alın. Forvet'se Ronaldo, sağ şeyse şey alın işte. Muhammed Salah. Ben onu aldım. Çünkü benim forvetimde Mbappe var. Onu satamayız. İyi ya adam. Bak. Siz de yani yorumlara vs atmak istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da nasıl oynuyorsam iyi oynuyor diyorsanız düzgün olun, doğru olun. Dürüst olun yani. Yorumlara yazın. Bir de beğenip takip etmeyi unutmayın yani. Lütfen. Abone de olabilirsiniz. Bak görüyorsunuz değil mi Muhammed Salah? Ayağı hızlı bak. Bak orada Muhammed geçtim diye bana nasıl kaydı. Şimdi sizin için bu maçı yeneceğim. Siz yeter ki beni abone olup takip etmeyi unutmayın. Burada Mbappe var ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bu güveç tavayı değiştireceğim ya. Kurtra'yla değiştireceğim. Şu an Kurtra'yı aldım, güçlendiremiyorum yani. Az gücüm yok biraz. Güç kalmadı. Muhammed Salah kesin. Muhammed Salah mavi şut atar mı? Attı bile arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ben bunu bunun için aldım kardeş. Bu da sizin için bir gol olsun. Muhammed Salah klasik sevinçlerinden birisini yaptı şu an. Icardi. <laughs> Şaka şaka. Aa, o da Victor Osimhen almış. Bakın Victor Osimhen kendisini belli etmiyor ama Muhammed Salah kendisini belli ediyor. Ya bu maç şu beyaz kafa kötü. Bakın gördünüz mü? Beyaz kafa çok kötü ya.
Ama diğer maçı izlediyseniz arkadaşlar izlemeyi unutmayın ha sakın. O bir oynuyor. Ayak dışı gol var. <laughs> Aha kesin yedik. Arkadaşlar çevireceğiz çevireceğiz. Bekleyin. Huy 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 huy, ne oluyor ne oluyor? Bir şey olmaz arkadaşlar. Ben sizin için her şeyi yaparım arkadaşlar. Tamam, iyi ki bir gol attınız, tamam. Haksız mıyım? Haklıyım. İzleyin beni. Bencil oynamadan oynayacağım. Bak Mbappe ama ne yapıyorsun? Seni Osimhen'le mi değiştireyim yani? Hangi şehirli olduğunuzu yazarsanız çok seviniriz. Uy, Muhammed Salah kesin. Beyaz kafa. Beyaz kafa mavi bakalım. Uy beyaz kafa. O da Quaresma çıktı. <laughs> Quaresma bizim takımda da Quaresma çok arkadaşlar. Bizim takımda Quaresma'lar çok. Pır. O Mbappe. Top abo nasıl Mbappe topu aldı veremedi. Foul hocam. Foul değil miymiş? Lamine Yamal'e. Oo. Osimhen de kendisini belli etmesi olmayacak yani. Abo arkadaşlar. Olmuyor bakın böyle. Durun başlıyorum yani. Bir saniye arkadaşlar. Başladım. Tamam. Tamam. Sakin. Arkadaşlar 2-2 yaparım ben bunu. Yapacağım da. Düzgün paslaşabilirsek yapacağım. Ya bak. Evet. Foul oldu herhalde. Kime foul yaptıysa bilmiyorum ama. Ben bir şey yapmadım ya. Oo. Defansta beyaz kafa. Bunlar iyi oynuyor. Ay arkadaşım iyi oynuyorlar. Sizinle de bir gün şey çekerim. Hızlı maç videosu. Ben böyle yenmem lazım ya. Sizin için. Bakın. Böyle de olmaz değil mi? Güveç tava. <laughs> Güveç çeviriyor resmen. Helal olsun. Hadi bakalım.
<gasps> Abo. Nasıl oldu? Aldı. Mbappe, Muhammed Salah aldı topu. Muhammed Salah hızlı olmaya çalıştı. Tamam, çalımını attı, yatırdı onu. Yatırdı, pasını verdi. Hocam, hocam, hocam. Hocam foul, yes be. Şimdi orada Muhammed Salah bir yabanacak. Kırmızı kart hocam, artık yeter yani. Yeter. Muhammed Salah'a da çok foul yaptılar yani. Hayır. Ekran değişimi. Duran top oyuncu kullan. Muhammed Salah kardeş hocam. Muhammed Salah burada boşuna mı var? Burada böyle bir adam boşuna mı var yani? Lan. Ne oldu öyle? Ya hayır. Olamaz. Sizin için yeneceğim arkadaşlar. Siz sakin olun. Siz takipte kalın. <laughs> Aldık Rafinha. Rafinha beyaz kafa aldı topu. Mbappe'ye dönemedi. Rafinha Mbappe'ye dönmeye çalıştı ama geçmedi. Mbappe. Ama beyaz kafa aldı yine. Eden Hazard bu kadar bize ne yazar diyor. Eden Hazard gidiyor. Eden Hazard. Eden Hazard. Ne oldu? Abo. Biz yenilmezsek iyi. Yani. Geçtik bunu da. Orada adam boş dedi. Mbappe vur. Vuramadı. Kaleci Livakovic. Livakovic. Kofkar. Aa, beyaz kafa topu. Hocam ne oldu hocam? Ne oldu orada? Offside mi? Offside herhalde ya. Olmadı böyle. Hayır. Ben bu maçı yenmem lazım. Kesin bir tane daha yedik yani. Aha yedik ya. Hayır.
Ya bu da can sağlığı olsun yani.
Ya bu nasıl bir iştir ya? Böyle olmuyor ama ha. Takipçilerimizin önünde bizi rezil etmeyin. Arkadaşlar. Bakın hele bizim. Ha bu da çok farklı oynuyor ya. Bak nasıl vurdu ya Mbappe. Mbappe seni illa Osimhen'le mi değiştireceğiz ya?
Hadi lan Muhammed Salah. Koş lan. Helal lan. Bir tane at lan takımımız, takipçilerimiz için. Vurursun. Hocam. Hocam. Hocam bakın ya. Öyle bir şey mi var ya kardeş? Biz kayarsak da şimdi kesin faul der. İzleyin. <laughs> Biz kaydık da ne oldu? Mbappe defansa dönmüş. Helal olsun lan Mbappe. Sizin için bakın neler yapıyor adamların bile. <laughs> Bir çekti topu. Pas verdi. Muhammed Salah. Virgil van Dijk. Ah. Tamam ya arkadaşlar. Bu maçta bir yenilgi videosu diyelim. Sizin için yapamadık ama hadi neyse. Bu arkadaşım da çok iyi oynuyormuş. Lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın. Bay bay.